Çok İncil yazılmasının sebepleri nelerdir? Bütün Hristiyanları ilgilendiren, aynı zamanda dinin esasını teşkil eden en temel prensiplerin ve asli inançların çok sonraları bizzat insanlar tarafından tespit edilmeye çalışılmış olması, o dinin ne kadar tahrife uğradığını ve aslının bozulduğunu açıkça göstermektedir. Üstelik bu konsüllerde alınan kararlar kimi zaman birbirlerini nakzetmektedir. Dünyada üzerinde bu kadar oyun oynanan ve her defasında yeni bir şeyler eksiltilip eklenen bir başka din görülemez. Tahrif edilmiş Hristiyanlıktaki teslis akidesine göre Allah, Allah'ın oğlu Hazreti Mesih yani İsa ve Ruhul Kudüs vardır. Bu inanca sahip birçok papaz da Ruhul Kudüs'ün kendilerine vahiy getirdiğini söyleyerek rastgele İncil yazmışlardır. Ruhul Kudüs Cebrail'dir ya da insanın kalbine sünühat veren manevi güçtür gibi karmaşık bir ifade ile ortaya konmaktadır. Tam olarak bir izahı yoktur. Nitekim günümüzde dahi bu şekilde İncil yazanlar bulunmaktadır. İsa aleyhisselam yeryüzüne inecek mi? İsa aleyhisselam kıyamete yakın semadan yere inecektir. Bu hususta birçok hadisi şerif bulunmaktadır. Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyrulur. Şüphesiz ki o, yani İsa, kıyametin ne zaman kopacağının ilmidir, bilgisidir. Ondan hiç, hiç şüphe etmeyin ve bana tabi olun. Çünkü bu dosdoğru bir yoldur. Zuhruf Suresi 61. Bu ayette Hazreti İsa'nın kıyamet için bir bilgi olduğu beyan edilerek ahir zamanda onun tekrar dünyaya döneceğine işaret edilmektedir. Nitekim ayetteki ilim kelimesi işaret manasına gelen alem şeklinde de okunmuştur. Hz. İsa aleyhisselam yeryüzüne indiğinde ne ile hükmedecek? İsa aleyhisselam yeryüzüne indiğinde Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin şeriatı ile hükmedecektir. O Mehdi aleyhisselam ile birlikte olacak ve Mehdi Deccal'i yeryüzünden kaldıracaktır. Mehdi aleyhisselam Haşimi soyundan gelecek ve hilafeti İsa aleyhisselama devredecektir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuşlardır ki, ömrüm uzarsa İsa ile buluşmak isterim. Şayet ömrüm vefa etmezse içinizden kim onunla buluşursa ona benden selam söylesin.
Hz. İsa'nın yeryüzüne nuzulü bütün insanlık için bir rahmet vesilesi olacaktır. Hadis-i şerifte buyrulur. Hazreti İsa üzerinde kızıl toprak renginde iki elbise olduğu halde iner. Salibi yani hacı kırar, hınzırı öldürür, cizyeyi kaldırır. İnsanları İslam'a çağırır. Allah onun zamanında İslam hariç bütün dinleri ortadan kaldırır. Yeryüzüne emniyet gelir. Bunun bereketiyle arslanlar develerle otlar, çocuklar yılanlarla oynar. Bir başka hadis-i şerif de şöyledir. Nefsim kudret elinde olan Zat-ı Zülcelal'e yemin ederim ki, Meryem oğlu İsa'nın aranızda İslam şeriatıyla hükmedecek adaletli bir hakim olarak ineceği, istavrozları yani haçları kırıp hınzırları öldüreceği, cizyeyi yani ehli kitaptan kaldıracağı, yani ehli kitabın da Müslüman olup Yahudilik ve Hristiyanlığın kalkacağı vakit yakındır. O zaman mal öylesine artar ki kimse onu kabul etmez, tek bir secde dünya ve içindekilerin tamamından daha hayırlı olur. Bu hadisi şerifi rivayet eden Ebu Hüreyre radıyallahu anh rivayetinin sonunda der ki, dilerseniz şu ayeti okuyun. Ehli kitaptan her biri ölümünden önce muhakkak ona muhakkak iman edecektir. Kıyamet gününde o onlara şahit olacaktır. Nisa suresi 159.